Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ahmet Kocadinç. Ahmet'le Veri Bilimi alanında ilk projeyi yapacağız şimdi. Projemiz tiroid hastalığı tekrarlama olasılığını tahmin edeceğiz. Elimizde bir takım veriler var. Bunları özellik mühendisliği yaparak bir takım işlemlerden geçireceğiz. Ve sonrasında kategorik değişkenleri numerik değişkenlere çevirerek bir encoding işlemi yapacağız. Ondan sonrasında makine öğrenimine sokup K-Neighbors Classifier, yani en yakın komşu sınıflandırmasıyla yaklaşık %90'lık bir başarı oranıyla projemizi tamamlamış olacağız. Sonrası bir sonraki derste ise hep beraber Streamlit'te bu projeyi web uygulamasına çevireceğiz. O zaman bilgisayara geçelim. Buyurun. Evet, gördüğünüz gibi burada şimdi hep birlikte kodları yazacağız. İlk olarak kütüphanelerimizi import ediyoruz. Ben vakit kaybolmasın diye direkt daha önce yapmış olduğum projeden copy paste yaptım. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben bunu untitled folder şöyle bir yerin altında kaydettim. Bu veri setini içeri almamız gerekiyor ki rahat bir şekilde ulaşabilelim. Tiroid diff adı altında bir veri setimiz var. Şimdi veri setimizi import ediyoruz. Df eşittir pd read csv dedik. Csv ve ilk 5 değişkenimize bakmak istiyorum ben. Onun için df head diyoruz. Şöyle bir veri bizi karşılıyor. İşte hastaların yaşı, cinsiyeti, sigara içip içmediği, ex-smoking ne olduğunu bilmiyorum, radyoterapi görüp görmediği, thyroid function, tiroid fonksiyonları, fiziksel problemler, adenoid bunu da bilmiyorum, patoloji sonuçları, faculty bunu da bilmiyorum, risk var mı yok mu? Bunlar da bir takım tıbbi terimler olması gerekiyor. Hiç bilmiyorum, response ve en sonunda da tekrarlama olasılığının olup olmadığını gösteren bir sütunla karşılaşıyoruz. Bizim grep colnames diye bir fonksiyonumuz var. Bu grep colnames dediğimiz altında bütün kategorik değişkenleri ve numerik değişkenleri, işte kategorik fakat kardinal gibi değişkenleri hesaplayıp bir çıktı veriyor bize. Şimdi bu grep colnames fonksiyonu ben buraya getiriyorum. Şöyle önceden yapmış olduğumuz projeden aldım. Grep colnames, işte data frame'i veriyoruz. Kategorik threshold ve cardinal threshold'ları standart 10 ve 20 olarak verdim ben. Siz buraları değiştirebilirsiniz. Buralar tamamen yoruma açıktır. İçeriğinde kategorik değişkenler, kategorik fakat numerik fakat kategorik. En son kategorikleri topluyoruz burada. Kategorik fakat kardinal değişkenleri buluyoruz. Burada da bir takım çıktılarımız var. Ben bunu çalıştırıyorum. Daha sonra grep colnames diyerek fonksiyonumuzu çağırıyoruz ve data frame'imizi buraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi 303 görsel gözlem sayısından oluşuyormuş. 17 değişken adet, kategorik değişkenler 16 adet, numerik değişken 1 adet. Tek numerik değişken de age değişkeni. Görüldüğü gibi diğer değişkenlerin hepsi kategorik değişken. Biz bunları encode ederek numeriğe çevirmemiz gerekiyor ki makine öğrenmesi algoritmalarına rahat bir şekilde sokabilelim. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir kod yazıyoruz. Burada numerik kolonlar, kategorik kolonlar, kategorik fakat kardinal kolonları bir eşitliyoruz grep colnames üzerinden. Yani şöyle söyleyeyim. Buradan numerik kolonlara baktığımız zaman direkt age geliyor. Kategorik kolonlara bakınca bütün kategorik kolonlar bu şekilde geliyor. Şimdi kategorik kolonları bir kesişsel analiz yapmak istiyorum. Kesişsel analiz için de şu şekilde bir fonksiyonum var. Datayı giriyoruz. Kolon ismine giriyoruz. Plot'u Burada false veriyoruz. True yaparsak aynı zamanda bir görselleştirme ile de bize veriyi sunuyor. Güzel bir fonksiyon. Şöyle göstereyim hemen. Print, önce bir data frame oluşturuyoruz. Col name, işte burada girdiğimiz col name, data col name, value counts. Yani kaça kaç olduğunu, hani mesela örnek vermek gerekirse erkek şu kadar, bayan gibi count işlemi yaptırıyoruz. Sonra da bunun yüzdesini alıyoruz. Mesela %30 erkek, %60 kadın gibi yüzdesini aldırıyoruz ve plot koşuluyla da burada if ile plot'u da yazdırıyoruz. Bu fonksiyonu da kaydediyorum. Sonra cat summary dedim. Geldim buraya. Df datamız. Buradan gender'ı seçtim. Çok özür dilerim. Gender'ı yazdım. Şimdilik plot yapmıyorum. Görüldüğü gibi 312 adet bayan, 71 adet erkek hastamız varmış. Yani bayanlar %81'e 18 daha yoğunlukta görünüyor bu tiroid hastalığında. Şimdi bunu bir de plotlu halini yapalım. Yine cinsiyet üzerinden gitmek istiyorum. Plot true dediğimizde görüldüğü gibi bize Plotly'de bir görselleştirme yaptı. Sütun görselleştirme, 312 adet kadın ve 71 adet erkek olduğunu görüyoruz. Bunu onlara yaptırmak istediğimizde bir for döngüsü yazacağım burada. For i in cat cols diyorum. Ondan sonra fonksiyonumu getirdim. Burada gender yerine i yazacağız ki bütün kolonlarda dönsün. Enter dedim. Görüldüğü gibi bütün kolonlarda bana bir Plotly'de sütun grafiği oluşturdu. Sigara içenler, içmeyenler. Burada da aynı şekilde işte radyoterapi terapi görmeyenler daha fazlaymış. Burada şu şekilde görselleştirmelerimiz var. Tüm bunlara bakıp veriye bir ön işlem yaptıktan sonra, bir keşif yaptıktan sonra şimdi makine öğrenmesi aşamasına geçebiliriz. Makine öğrenmesi için ben buradan direkt kütüphanelerimi aldım. Önceden yazmış olduğum yerden alıyorum. Bunları tanıtıyorum her notebook'a. Sklearn Model Selection aldık. Train Test Split. Bunu veriyi önce train test olarak eğiteceğiz. Ondan sonra makine öğrenmesine sokacağız. İşte Neighbors aldım burada. En yakın komşu classifier sınıflandırma. Linear modeli de aldım ama linear modelde çalışmadım. Çünkü K-Neighbors Classifier oldukça güzel bir sonuç verdi. Metrik olarak da accuracy skorunu hesaplıyoruz. Preprocessing, bu da veriyi scale edebilmek için kullanacağımız parametreler. İlk olarak verimizi encode etme işlemiyle başlayacağım. Burada label encoder kullanıyorum. Label için label encoder'ı önce tanımlıyorum. Encoder dedim. Sonrasında bütün label encoder işlemi uygulamak için böyle bir for döngüsü yazıyorum. For i in cat cols col df col eşittir label encoder nokta fit et diyorum bunu. Transform fit transform, açtık parantez, df falan dedik. Çalıştırıyoruz bunu. Hata verdi. Niye hata verdi? Bir dakika. Hemen bir bakıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi oldu. Az önceki hata niyeymiş? Ha, şurada i yazmışız. Bu da col vermiş. Tamam. Okey. Buraya col yazınca problem düzeldi arkadaşlar. Hemen df head diyerek veri setimin son haline bakıyorum. Bakalım bütün kategorik değişkenler numerik oldu mu? Bunu çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi bütün kategorik değişkenler numerik olmuş olarak görünüyor. İşte sıfır neymiş mesela? Burada bakalım verimize. Sıfırlar kadın, birler erkek olmuş. Bakıyorum smoking sıfırlar no olmuş, birler yes olmuş. Bakıyorum, aynen doğru. Sonra response'a bakıyorum. 2 intermediate, 1 excellent olarak görünüyor. İşte görüldüğü gibi bütün kategorik değişkenleri encode ederek burada numerik değişkenleri çevirmiş olduk. Şimdi artık makine öğrenmesine sokabiliriz verimizi. Makine öğrenmesine sokmadan önce X ve Y olarak ikiye bölüyorum veriyi. Bunları test ve train edeceğiz ya. Eğitmemiz için eşittir.
dilerim arkadaşlar, bir saniye. Geldim. X eşittir df drop. Burada hedef değişkenimizi yok edeceğiz. Required hedef değişkenimiz bizim. X'te eğitim setimiz olacağı için direkt verilerden eğitimilmesi gerekiyor. Şimdi required dedik. Axis'imizi 1 verdik. Y'miz de df required. Y'miz hedef değişken, X değişkenlerimiz, yani veri analiz edeceğimiz, train edeceğimiz değişkenler. Bunu bu şekilde çalıştırdım. Sonra x train, x test, y train, y yok pardon, train virgül y test dedim, eşittir. Train, bunu train test split fonksiyonuna push ediyoruz. X, y dedik. Sonra test, buradan ben direkt copy paste yapayım arkadaşlar. Tamam. Bunu burada çalıştırdım. Sonrasında arkadaşlar, şimdi makine öğrenmesine geliyoruz. Burada KNN işte K-Neighbors Classifier'ı burada önce bir push ediyorum. KNN değişkenine tanımlıyorum. N-Neighbors komşuyu 1 veriyorum. En yakın komşuya baksın. Orada o şekilde verdiğimiz zaman daha iyi, daha keskin sonuçlar alıyor. Sonrasında buradaki KNN değişkenimizi fit ediyorum burada. X train, Y train ile beraber. Önce bir eğitiyorum. Sonra pred yapıp KNN predict yapıp X text ile beraber predict işlemi yapıyorum. Accuracy'sini hesaplıyorum ve yazdırıyorum. Çalıştıralım arkadaşlar. Görüldüğü gibi %90'lık bir başarı modelimiz eğitilmiş oldu. Bunu yaptıktan sonra şimdi bunu Streamlit üzerinde web uygulamasına çevireceğimiz için bunu bir pickle olarak dışarı almamız gerekiyor. Pickle olarak dışarı aldıktan sonra bunu model olarak direkt Streamlit'in içerisine çağıracağız. PyCharm'ın içerisinde. Sonrasında direkt bu modeli kullanıp gerekli tahminleri, canlı tahminleri yaparak Streamlit üzerinde web uygulaması olarak bunları yapacağız. Bu dersin ilk bölümüydü. Burada ne yaptık? İlk olarak kütüphaneleri yükledik. Sonrasında veri setimizi import ettik. Grep colnames yazarak kategorik değişkenler ve numerik değişkenleri ayırdık. Gözlem birimlerini ve değişkenlerin sayısını öğrendik. Sonrasında verileri çiftsel analiz yaptık. Bunun için bir fonksiyon yazdık. Def cat summary diye. Burada işte gender ratio falan filan şeyleri öğrendik. Burada görselleştirme yaptık verilerimizi. Burada verileri encode ederek makine öğrenimine hazırladık ve veriyi X, Y diye bölerek verileri eğitip sonrasında makine öğrenimine soktuk. Şimdi dediğim gibi pickle işlemiyle bir modeli dışarı almamız gerekiyor. Onun için ise şu şekilde bir kod yazıyoruz. With open dedim. Data pickle dosyasını çıkar. Write borns dedik. İşte write it, yani yaz diyoruz burada. As F dedim. Pickle dump dump KNN'i al dedim. F dedim. Çalıştırdım bunu. Bunu çalıştırdım. Şimdi arkadaşlar, bize bir tane pickle dosyası verdi. Şöyle göstereyim ben. Dosya geldi buraya bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu ders bu kadar. Önümüzdeki videoda Streamlit üzerinde yapacağız. Streamlit kütüphanesiyle bir web uygulamasına çevireceğiz veri bilimi projemizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşın. Belki öğrenmek isteyen başka arkadaşlar da olur. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.